Ya ne desek boş yani, milletin bir bölümü bunlara inanıyor biliyor musunuz? Yani hiçbir şey yapılmadı biz yap. Ya bu millet Tayyip Erdoğan gelene kadar evlerde buzdolabı olmadığını düşünüyor bir kısmı. Evinde buzdolabı var adamın. O getirdi diyor. Fırın yoktu dediler ya. İlk arabayı biz yaptık diyor. Allah Allah. Köprü yaptık diyor. Asfalt yok, onu gösteriyor. Asfalt. Kardeşim makineler değişti. Bir şey yok. Ama en alındığım, en öfkelendiren belki Atatürk'le kıyaslama. Bakın bir şey söyleyeceğim. Çok büyük hizmetler yapabilir. Bugün, dün, yarın biri gelir. Çok büyük hizmet. Ama hiç kimsenin haddi değil Atatürk'le kendini kıyaslamak. O yüzyılın adamı Atatürk'tü, yeni yüzyılın adamı Tayyip Erdoğan. Yok böyle bir şey. Ben çok hizmet yaptım. Herkes yaptı hizmeti. Üçüncü köprü. Sen gelene kadar iki tane zaten vardı köprü. Otoyol yaptık. Sen gelene kadar iki tane otoyol vardı zaten. Milli tank yaptık diyor. Nereye yaptın ya? Katar'a sattınız be. SİHA yaptık, İHA yaptık. Akıncı'dan bahsetmiyor ama. Aksungur'dan bahsetmiyor. Varsa yoksa damadın SİHA'ları. Görüntüler o. TOGG yaptık diyor. Hani özel şirketti TOGG? O zaman televizyon da yaptık de. Bak ne güzel dünyaya televizyon satan Arçelik'imiz var, efendim Beko'muz var, Vestel'imiz var değil mi? TOGG. Mesela RTÜK açısından da bakıyorum. Kardeşim her gün TOGG deniyor. Ama ben burada başka bir marka söylersem mesela RTÜK yasağına giriyor. Efendim yayınlarda marka adı zikredemezsiniz. Reklama giriyor. TOGG ne oluyor peki? Ha o Tayyip Erdoğan'ın çünkü. Öyle değil mi? Yaptık diyor. O zaman o baba yiğit dedikleri adamlar hikaye. Ha şimdi onlar ne zaman görecekler günlerini biliyor musunuz? Tamam diyecekler artık TOGG hadi satın bakalım. Erdoğan'ın yaptığı hesaba göre o TOGG araçlardan bugüne kadar 84.400 tane üretilmiş olması lazım. Daha 20.000 talihlinin arabasını veremediler. Allah ya. Ama hakikaten insan yani öfkeleniyor ve alınıyor. Hayır kardeşim, burası Türkiye Cumhuriyeti. Atatürk'le kimse kendini kıyaslayamaz. Onun yeri ayrı. Sen yaptıklarını anlat ama bak ben de şimdi böyle trende fotoğraf bekliyorum. Onu bir ara Evren yaptı biliyor musunuz? Darbeci Evren. Atatürk'e benziyor. Hatta böyle yani meşhur hikayedir o. Hastalanınca siroz mu oluyorum diyor. Hani o kadar Atatürk'e de özdeşleştirmiş kendi. Efendim karaciğerinizde rahatsızlık var deyince hani sorununuz var. Siroz mu oluyorum diyor. Yani o kadar hastalıkta bile. Yakındır Tayyip Erdoğan'ın işte bak böyle göklere bakan resmi, trende fotoğrafı, işte ne bileyim şeyi gösterirken falan. Ya olmaz.
Yakışık almaz. Atatürk'le kıyaslayamaz kimse kendini. O Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kardeşim. Tabii beğenmeyen bir sürü geri zekalı var ülkede. Saçma sapan konuşan, hain insan var. Aleyhine konuşan. Geliyor bize o tweetlerde falan atıyorlar. Kendini bilmez bir takım hainler. Vatanını asla sevmeyenler. Atatürk bu cumhuriyeti kurdu kardeşim. Bitti. Kıyaslayamazsın. O da 20 yıl kaldı, 15 yıl kaldı. Nasıl kaldı peki? Tek adam mıydı? Her şeyin önünü açtı. Geldiler, saltanat senin olsun dediler. Hayır dedi. Çünkü kendinden sonrayı düşünerek söyledi. Allah'ım ya. Hakikaten yani canını okudular 100. yılın. Bir de işte miting yapıyorlar şimdi bir gün önce. Tamamen Cumhuriyeti ezmek için o. Lan yap önümüzdeki hafta. Bugün yap, yarın yap. Hayır, bir gün önce yapıyor. Ki o paçavra diye, yani gazete dedikleri paçavralar Cumhuriyet Bayramı yerine 100. yıl çünkü. Onun yerine işte muhteşem Gazze desteği. Allah. Utanmazlığı görüyorsunuz değil mi ya? Bir tane elçi. Efendim Filistin'de diyor şey oluyor diyor. Ben diyor Cumhuriyet filan. Lan oğlum kendine gel. Hadsizlik yapma. O Cumhuriyet bununla yan yana konabilir mi? O başka olay. 100 yıl olmuş. 100 yıl. Sen yakın tarihimizi biliyor musun? Cumhuriyet tarihinden hiç haberin var mı? Elçi diye göndermişler seni oraya. Kanla, irfanla kuruldu bu Cumhuriyet. 100. yılına gelmişiz. Ukalaya bak ya. Kendini bilmezlik, hadsizlik. Bu Cumhuriyete kafa tutmaktır. Başka bunun şeyi yok. Bir şeye bakacağım. Bakın. Bu ne biliyor musunuz? Şu anda TRT müzik yayını. Daha bu sırada olan canlı. Yani gün boyu şen şakrak ama efendim Gazze'de çok dram var. Onun için Cumhuriyeti iptal ettik. Başına oturtmuşlar bir İmam Hatip'ten getirdikleri bir adamı. Racon kesiyor. Efendim şey var. Al. TRT müzik yayınlarını ne yapacaksınız? Her akşam diziler, miziler, şen şakrak gidiyor TRT'de. Ya nasıl bir utanmazlığın içine düştük biz ya?
Hadsizlik ve utanmazlık. Başka bunun izahı yok. Sen Cumhuriyet'in 100. yılını kendi kafana göre erteleyemezsin. İptal edemezsin. Hem de TRT. 100. yıl dediğin şen şakrak oynayalım değil. 100. yıl bilimsel olarak kutlanır. Aydınlar konuşur. Gençler meşalelerini taşırlar. Yürüyüş yaparlar. Her şey. Evet, konserler var bilmem ne ama şey. Eğer bir damla bir yüreğiniz sızlıyorsa Gazze için ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ama edebiyat korkunç. Utanmazlığa bak ya, adam orada düğüne gidiyor ama bak Katar'da düğün yapıyor. Senin elçi diye gönderdiğin o adam düğüne gidiyor. Göbek de atmıştır çünkü Arapların yağ lellisi meşhur. Göbek de atmıştır adam. Ama Cumhuriyet, efendim ya şimdi Cumhuriyet'in sırası mı ya? Zaten bitti ya, bitti ya Cumhuriyet. Yeni yüzyıl, Türkiye yüzyılı başladı. Bitti artık, Atatürk'ten kurtulduk. Kafaları bu. Hiçbir şekilde kurtulamazsın kardeşim, ben sana söyleyeyim. Bu adamın da derhal oradan alınması lazım ama taltif ederler, Washington'a gönderirler.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.